2007 yılında Büyükşehir Belediye'mizin otobüsleri özelleştirerek özel halk otobüsleriyle Samsun'da toplu taşım hizmeti vermeye başlama süreciyle beraber elektronik bilet sisteminde Asis çözüm ortağı olarak Samsun'da çalışmaya başladı. Daha sonra 2010 yılında Samulaş'ın kurulmasıyla beraber Asis raylı sistemde de Samsunlu vatandaşlarımıza elektronik bilet sistemi konusunda hizmet vermeye başladı. Gelinen bu süreç içerisinde yaklaşık 2007-2019 dediğimizde 12 senelik bir süreçte toplamda 450 bin Samkart kullanıcısı, yılda 35 milyon insanın bu kartı kullanarak yolculuk, park ve teleferik hizmeti almasına yol açacak bir sistem oluştu. 2016 yılında raylı sistem ikinci etap projemizi tamamladıktan sonra güzergahımız yaklaşık 30 kilometreye çıkmıştı. Bu da yolcuların ücretlendirmesinde adaletli bir sistemi oluşturmamız gerekiyordu. Asis'te yaptığımız uzun süreçli bir çalışma sonucunda Türkiye'de ilk kez gittiğin kadar öde sistemini, yazılımını ve uygulamasını hayata aldık. Yolcularımız seyahate başladığında fix bir ücreti çektikten sonra kartlarından indikleri durağa göre iade alarak yolculuklarını tamamlıyor. Bu da ülkemizde örnek bir çalışma oldu Asis'le birlikte yaptığımız. Halkımızın sistemi tanımasından sonra bizi pek de yormayan, kolayca işlem gören bir elektronik bilet sistemine birlikte sahip olduk. Bu süreçte elektronik bilet sistemlerinin dolumunda kiosk uygulaması yaptık. Kioskların kullanımında, arızaya düşmelerinde Asis'in müdahalesi ve kısa sürede hizmet vermesi müşteri memnuniyetimizi artırdığı gibi bizim insan kaynakları maliyetimizi azaltarak sürdürülebilir bir rekabetçi yapıya ulaşmamızı sağladı. Böyle bir dinamik sektörde değişen şartlara, gelişen teknolojiye ortak akıl yürütüp birlikte çalışma kültürüne sahip olan Asis'le çözümler üretebilmek konusunda memnunuz. Hem yönetimsel anlamda hem de kullanıcılarımız açısından kolaylık sağlayan uygulamalara geçilmek için bir dizi çalışmalar yürütüyoruz. Bu çalışmaların orijininde yıllık 35 milyon kullanımdan kaynaklı Big Data'nın işlenerek yöneticilere yönetim altlığı oluşturması, kullanıcılara da alternatif kolaylıklar sağlaması kurgusu üzerine yürütülüyor. Bu çalışmalar bittiğinde yine Asis'le beraber tıpkı gittiğin kadar öde sisteminde olduğu gibi Türkiye'ye örnek çalışmaları hayata geçireceğiz.